Herkese merhabalar. Bugün sizlere papatyalı lif yapmak istiyorum. Lifim için önce fıstık yapacağım. İlmeğimi çekiyorum. Üç defa batıyorum. iki, üç. Bu sırayı böyle fıstık yapıyoruz. iki, üç. Birinci sırayı böyle yapıyoruz. İkinci sıraya geldik. İlmeğimizi çekiyoruz. Bir fıstık daha yapıyoruz. Dönmek için bu fıstığın üstüne bir fıstık daha yapıyoruz. Fıstığın tam dibine, öbürü değil. İkinci fıstığın dibine batıyoruz. Üç defa başını alıyoruz. Üçüncü fıstığın dibine de batıyoruz. Üç defa. Üçünü birden çekiyoruz. Bir fıstık yapıyoruz. İkinci fıstığı da zemine batıyoruz. Bir ileri daha yapıyoruz fıstık. Üçünü birden topluyoruz. Bu sırayı bitirdik. İkinci sırada yine fıstık yapıyoruz.
Fıstığın üstüne bir fıstık daha yapıyoruz. Üç defa batıyorum ben. Siz isterseniz dört defa da batabilirsiniz. Üçünü birden topluyorum. Şimdi papatyayı yapmaya geçeceğim. Beyazı bağladım. Papatya için bu topladığım yere üç kere batıyoruz, fıstık yapıyoruz. Bir de buraya batıyoruz. Bir ileri daha batıyoruz. Üçünü birden topluyoruz. Bir beyaz fıstık daha yapıyoruz. Bu beyaz fıstığı yaptıktan sonra yeşile geçiyoruz. Yeşil fıstık yapıyoruz. İkinci fıstığa da yeşil batıyoruz. Şöyle üçünü birden topluyoruz. Beyazı aradan yürütüyoruz. Şimdi yine fıstık yapıyoruz. Sadece yeşille yapıyoruz. Üçünü birden topluyoruz.
Şimdi tekrar beyaz bağlıyoruz. Papatya için. Arada bir fıstık olması gerekiyor. Böyle. Her papatyanın arasında bir fıstık olması lazım. Topladım. Fıstıkların tepesine bir tane fıstık yaptım. Bir de zeminindekini yaptım. Yeşili aradan geçiriyoruz. iki, üç. Bir ileri daha batıyoruz. Bir fıstık daha yapıyoruz yani. Yeşili arada yürütmemiz lazım ipin arasında. Üçünü topluyoruz. Bir fıstık daha yapıyorum. Geri yeşile geçiyoruz. Üçünü birden topluyoruz. Evet. Şimdi dönüşlerde bir fıstık yapıyorum. Tek bir fıstık, üstüne bir fıstık daha yapıyorum. Tam dibine batıyorum. Bir de tam papatyanın bitimine batıyorum. Üçünü birden topluyorum. Şimdi papatyayı tamamlamak için önce iki tane yeşil fıstık yapıyorum. Şimdi beyaz. Beyaza geçiyorum.
Üç tane de beyaz fıstık yaptım. Üçünü birden topluyorum. Geri yeşile geçtim. Bir tane fıstık yapıyorum. Bakın. Yeşili aradan geçirip bir tane papatyanın kanadını yapıyorum. Beyazı bırakıyorum. Yeşil yapıyorum. Üçüncü fıstığı. Üçünü birden topluyorum yine. Yeşil fıstık yapıyorum. Bu iki papatyanın ortası sadece yeşil zaten. Böyle olacak hanımlar. Burada da olduğu gibi gelecek seferde ikisinin ortasına koymamız gerekiyor papatyayı. Şimdi tohumunu yapacağım sizlere. İğneyle yaptım çünkü tohumunu. Onu göstereyim. Şöyle iğneyle battım. Düğümlerin altına gizleyin. Şöyle on defa sardım iğnemin başına. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Elinizi üstüne bastırın. İpi çek. İşte böyle. Aynı işlemi arkaya geçip arka taraftaki papatyaya da yapacaksınız. İnşallah anlamışsınızdır.